Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm en son bizi çok pis dövdüler. Öyle böyle değil. İçimizden geçtiler. Şimdi buradan aslında ben bu adamları atlı okçu Elf Berserker şey mi? Normal kılıç kalkanlı piyadeymiş ya. Şu şampiyon yapmak daha mantıklı geldi. Şimdilik bunların hepsini alayım. Okçu da aldık biraz. Gerisini full piyade alacağım. Bir görev yapacağız diye bayağı uzaklardan geliyoruz şu an. Ve benim muhtemelen yemeğim de yok. Bakayım, evet yok. Hızlıca bir yemek de almak lazım. Şunu alırım seviyesi yüksek diye. Almayacaktım normalde. Ürün alsak ne satacaksın? İyi, çok da kazıklanmadık. Uyguna verdi gibi. Bunları alalım. İyi, tahılı falan 5'ten veriyorlar ya. Çok da şey değil. Kapasite mi aşıldı? Dur şimdi bir iki tane daha asker alınca düzelir o. Şuradan alalım. Aslında var ya işte şu geçen bölümü izleyenler bilir. Kaçtı? 100, 190 kişi miydi? 290 mıydı? Bak bunlar işte bu puşlar. Gelip benden araç kesmeye çalıştılar. Kapıştık, dayağımızı yedik. Adamlar öyle bir şeyi fırlatıyor ki bize. Alev topu. Bir sürü eleman var. Hepsinde alev topu var. Kendi adamlarını da vurdular da. İçimizden geçti adamlar. Ben dedim normal insan bunlar. Ne yapacak? Herkes büyüyü bir fırlatıyor kafama alev topunu. Amel defterim kapandı. Alev topunu fırlatabilmek için fırlatma özelliğimizin 100 olması lazım. Bizim 0. Mükemmel, evet. Abi neresi 100? Bak burası 100'müş aslında ha. Çok da şey değil. Bir cirit alsam mı lan? Savaşta önce ciriti atarım. Ama kalkanı bırakmam lazım. Ya da kılıcı bırakayım. Hiç kılıç bırakılır mı ya? Ok biterse ne yapacağız? Kılıç bırakılmaz. Çift elli bir şey kullanıp kalkan bırakabilirim. Kalkan kullanmayabilirim. O büyüyü kullanmak istiyorum çünkü çok sağlam bir şey. Vurduğunda patlıyor, bir de yakıyor. Adamlarımızı tekrar topladık. Şimdi gelişmek için biraz troll keselim. Binicilik seviyem de daha artmadı. Binicilik seviyem artsa şey yapacağım da. Abi fırlatmaya bir puan veriyorum ben. Var mı şu an envanterimde fırlatma silahı? Yok. Şöyle yapalım. Yakında şehir neresi? Şu şehre bir gideyim ben hemen. Ya da şuraya gidelim.
Şu şehirden hızlıca şu elimdekileri satayım, bir tane fırlatma silahı alayım. Bak katır 6 tane alırım. 3 tane yük beygirini de alırım. Bunlar lazım. Bu ne? Oo, benimkinden daha iyi bir at. Lan binebiliyorum madem şimdilik. Buna bineyim ben. Savaş atıymış bu. Ver. Bineriz. Atımız az daha hızlı olsun. Hayvanları da kilitleyelim. Yiyecekler kilitli. Bu ne? 8, 7. Bunlar çöp. Sat bunların hepsini. Şimdi bir tane de fırlatma silahı lazım. Balta olur, cirit olur, hiç fark etmez. Fırlatılsın yeter. Bu ne? Oo, 1800 ediyor. Sağlam bir yay. Ver bunu da kullanırım. Bunu salla. 40 istif miktarı da 13.000 istiyor. Çok istiyor. 13.000 olmaz. Neyse şimdi fırlatma silahından sen bana bir orman işi cirit mi daha iyi? Hangisi daha iyi bunun? Orman işi cirit ver bakalım. 5 taneymiş, yeter. Şimdi abi kalkanı bırakıyoruz. Kalkanı da kilitleyeyim de dursun. Gerçi bir saniye şimdi bak. Kalkanı hiç kullanamayacağım. Fırlatma silahı lazım olacak. Şimdi fırlatma silahını alma amacım fırlatma özelliğimi geliştirmek. Onu geliştirince alev topu alacağım. Yine fırlatacağız. Yine bir tane yayla ok olacak. Kalkanı gene kullanmayacağız. Kalkanı satıyorum o zaman ben. Ya da şu çocuğa vereyim, al. Aa, o çocuğu doğru geçen bölüm dayağı yiyince gitti o. Tahıl çok uygun. Biraz tahıl stoklarım şöyle. 50 hatta sen bana bir, neyse uçmayalım. 50 tane yeter şimdilik. Çok iyi de 23.000 istiyor. Param yok. Şekil duruyor yani. Kara elf zırhı falan var da gözükmüyor. Geyik kaç binicilik istiyor diye. Rengi iyi. 100 binicilik istiyor. Benim 35 lan. Ayı kaç istiyor? 50 istiyor. Ayı da çok pahalı anasını satayım. 19.000. Hızı 55. Benim şu an bindiğim attan daha hızlıymış. Kurtun hızı 90. Kurt çok iyi bu arada. Kurt harbi bayağı iyi. Manevrası da çok iyi kurtun. Çarpma hasarı düşük tabii ki doğal olarak. Ayının çarpma hasarı 55 lan. Ayıyla eze eze öldürürüz ha. Valla 50 olsun bir ayı alayım. Sonra geyik alırım. Sonra kurt alırım. Kurt da 60 istiyormuş gerçi. Geyiği boş ver oğlum o zaman. Geyiğe niye ben 100 şey kasmaya uğraşayım? Direkt bineyim kurtuma. Kurtla gidelim. Satmadığımız dursun. Ticarette bir şey kalmadı.
Elfler mefler var. Görev yapmayacağım şimdi. Gidip bir tur daha bir troll keselim. 14K paramız var. Gelişen yoktur. Hiç savaşmadık. Adamları tekrar topladığımızdan beri. Troller şuralarda geziyor genelde. Şuralarda da gezebilirler gerçi. Belli olmaz. Evsizleri boş ver. Bana troller lazım. Nerede troller? Nereye gittiniz lan? Hep geziyorlardı burada. Oğlum içerisi full dolu yalnız ha. Yağmur yağıyor diye çıkmıyoruz mu lan dışarıya? Ana troll yok. Beyler ayıp ediyorsunuz ha. Evsizler falan var. Boş ver evsiz ya. Bana troll lazım. Bir yakınları bir gezeyim bakayım şöyle bir şuralara. Buralardan bir yerden çıkar mı? Şuralara gidelim. <clears throat> Aslında tam bak dağlık mekan. Trollerin gezeceği bölgeler buralar da. Burada da evsizler falan var. Tikini de kaldır şimdilik. O ablamız da 5 tane zombi istiyor bizden de. Esir. 5 tane zombi bulursak şey yaparız. <clears throat> Şunları bir dövelim.
Back off, stranger.
Bakalım yeni yay nasıl? Yeni yayı geçtim, ben bir fırlatma silah kullanayım da hünerimiz artsın.
Everyone, kill them all!
Hücumlayın hepiniz. Lan hepinizin mi kalkanı var? Onun avradını. Tek attım ha. Nasıl ya? Bu neymiş oğlum? Tek atıyor bu. Hayvan gibi de becerim artıyor ha. Vuramadım onu. Bitti. 38 oldu lan. Ya gerçi binicilikmiş o. At sırtında menzilli silah kullanıyorum diye şey oluyor. Özel dikim. Neresi özel lan bunun? Bunlar çerçöp tamam ya. Bunlardan bize işimize yarayacak şey düşmez artık. Valla trollerden güzel para çıkıyor ama trollere denk getirirsek.
Ne oldu lan? Ben anlamadım olayı ha. Elflerin özelliği falan mı var acaba? Oğlum 3-4 tane adam öldürdüm, anasının gözü gibi puan gelmiş. Fullemişim. Ben şimdi o alev topunu kullanırım o zaman. Çekiş hızı. <clears throat> Çekiş hızı verelim. Şunu verelim. Artı bir fırlatma silahı. Şöyle yaptık. Bu ne? Benim bir sürü fırlatma silahım oldu. At sırtındayken yerden eşya alabilirim. Oo. Şöyle yaptık. Fırlattığın ciritler kalkanları delebilir. Formasyondaki askerler fırlatma silahı artı 10 hasar. Fırlatma silahları artı 30 zırh delme. Formasyondaki askerlere artı 10 zırh delme verelim. Sonuncusu neymiş? Hiç buraya kadar gelmemiştim. 200'ün üzerindeki her beceri puanı için fırlatma <laughs> silahıyla artı 0.2 mesafe kat etme hızı. 200'ün üzerindeki her beceri puanı için fırlatma silahlarıyla artı 0.5 hasar. Lan 2100 oldu bu. Ne 200'ü? Bu nasıl bir şey oldu oğlum? Ben anlamadım vallahi bu işi. Bugladık mı acaba ya? Bir hata falan mı var yoksa Elfiz diye bir özelliğimiz mi var böyle? Vallahi anlamadım. Bir mevzu oldu da atletizme verelim bir puan. Dur o zaman ben hemen para işi yapalım. Denkleştirelim. Ben bir tane alev topu alıvereyim. Ben çünkü şimdi bir fırlatma silahı fırlatacağım. Anasının gözü gibi hasar vereceğiz. Dur şu şehre gideyim. Şurada vardır o alev topundan. Gene bak evsizler falan var. Bekleyin lan, kafanıza alev topu atacağım. Abi her şeyi sat direkt. Bir K alacakmışız. Allah bereket versin. Var mı burada alev topu? Alev topu burada yok. Peki. Neyse 15K yaptık parayı. Alev topu nereden çıkar? Bunlar kim abi? Buraya gitmedik. Bir turda buraya gidelim.
Bu arada oyunun başında trolleri kestik, sonra bir daha göremedim ya. Nereye gitti troller? Bak buralar bir ormanlık gibi ha. Bunların krallığı. Ulan yalnız şöyle kuş bakışı bakınca aslında bayağı bir ağaç maaç da varmış etrafta. Bizim öbür gittiğimiz bölge demek ki öyle bir bölge. Çok ağaç yok. Buralar tam bizim bölgemiz yalnız bak. Ağaçlık, hızlı gezeriz. Bakalım bakalım. Asker topla desek siz de normal insan mısınız abi komple? Bunlar da komple insan. Bunlar biraz böyle Aseray havasında takılıyor bak böyle bir. Bayağı Aseray oğlum. Aseray Atlox işte. Azıcık değiştirmişler zırhı. Dur bir kale köyüne de bakarız. Şimdi. Var mı abi sizde şey? İskelet at falan var burada. Alev topu var mı? Var. 19K istiyor. Çok diyorsun 19K. Para yok ki. 19K nasıl kasarız? Dur, sizin bir kaleniz var mı? Şu kale, şurası da kale köyü. Şuraya bir gideyim bakayım ne çıkacak orada. Burada da şu an evsizler geziyor. Farklı bir birlikte karşılaşmadım henüz. Asker alsak buradan da süvarilerim varmış bunların. Bunlar da Aseray süvarisi gibi. Tamam, bunlar Aseray gibi takılıyor ya. Yağmacıları satabiliriz. Kimseyi geliştirmeyeceğim şu an bilerek. 19K lazım. Gerçi o şehirde 19K'ydı lan. Belki daha ucuza da buluruz. Belli mi olur? Şuraya bir gidelim. Bu tepeden geçebiliyoruz mu direkt? Geçemiyoruz. O zaman oraya gitmek. Şuraya gidelim ya. Bir saat şimdi şöyle dolanacak. En azından şu aşağıya gideyim. Birileriyle ilişkim artıyor gezerken. Selamünaleyküm. Var mı sizde alev topu hocam? Bu 21K diyor. Bu fiyatı arttırdı. 21K olmaz. 21K çok. Şu aşağıya geçelim. Şurada bir krallığımız var. Çok az toprağı olan bir krallık. Bunlara bakalım. Bunlar neciymiş? Bunlar da normal insan gibi geldi bana ama. 17 tane evsiz döverim bu arada. Asker topla desek siz necisiniz abi? Ya bunları gördüydük lan. Tamam, bunlar normal şeylerden, insanlardan. Tamam. Burada bir şey yok. Sizde var mı alev topu? Bunlarda vardır herhalde. Şunun statları ne? Hızı 90, manevra 108, 205 can. Bu da böyle bir değişik bir köpek. O da binek de. 22.000 oldu burada. Fiyat gittikçe artıyor.
Ulan bu bize saldıran biraz bak böyle Aseraylı gibiydi. Onlar kesin mekan şurası ha. Bir de şunlara bakalım. Şu Urik'e gideyim ben bir. Ya da dur önce şunu bir döveyim de. Ne olur ne olmaz. Para girsin cebimize azıcık.
Mess with us and
Gölün üstünde yürüyor bu. Donmuş mu lan burası? Bir yaralımız var sadece, güzel. Gelin siz de satarım ben. Loot'unuza da çökeyim. Loot'unuzu da satayım. Urik'e bir gidelim bakalım. Tıklayabildim mi emin değilim. Şöyle önüne tıklayayım. Bakalım çölde farklı bir şey var mı? Askerleri geliştireceğim şimdi birazdan. Alev topunu bir alayım. Sonra para kalırsa geliştireceğim. Ulan oyunun başında 2 altına almıştım alev topunu ha. Bilsem böyle olacağını hiç satmazdım onu. Bu Medeni Kalesi'nin köyü galiba. Bir bakayım şuraya köye. Asker ne var? Bu ne lan? Oo, siz nesiniz abi? Ork gibi bir şey misiniz siz? Bunlara biraz böyle ork tarzında tipler galiba. Mul. Ha, oyunun başında böyle bir seçenek vardı zaten. Değişik bir karakter seçiyorduk. Bunlar normal insan mesela. Onlar biraz daha böyle köle gibi bir şey mi acaba? Olabilir. Bunun, o reis çok tehlikeli duruyor yalnız. Zırhı falan çok yok ama silahları çok fena. Lan bunu Game of Thrones'tan almışlar. Bu şeyler değil mi işte onlar? Neydi bunlar? Unuttum isimlerini de. Bir de bu tipler var. Vay anasını be. Güzel. Buradan ne çıkıyor acaba düşman olarak? Yine aynı tipler mi çıkıyor? Aa, bize düşman olan şu klan. Bunlar saldırmış bana yukarıda. Ulan ta siz buradan oraya nasıl gittiniz de bana saldırdınız ya? Tövbeler olsun, bu ne lan? Ana bir sürü hayvan çıktı, dur. Başka hayvanlar da var. Oğlum adamlar yapmış ya. Bu ne abi? Öküzle ama böyle bir yırtıcı hayvan gibi bu. Öküz var bir tane burada. Öküz mü boğa mı neyse artık değişik bir yaratık. Şey diyor. Bu neydi? Boğa mıydı? Boğa olması lazım. Statları ne? 55 87 manevra 300 can. Canı çok. 350 can. Savaş gergedanı. Gergedan diyorum. Gerçi o Rhino gergedan doğru. Savaş gergedanı. Burada gergedan çıktı bir de. Vay anasını be. Ulan adamlar bu bölge. Ulan her bölgede var mıydı acaba böyle hayvanlar? Çok bakmadım ama. Bu ne abi? Oha oğlum dinozor var lan.
Harbiden Triceratops'un küçüğü gibi. Senin statların, dur şuna bakmadık. Bu çok yavaş. Çarpma hasarı çok yüksek. Canı da yüksek. Bunun da çarpma hasarı yüksek. Bu da şeyle aynı galiba statları. Aynı. Bu ikisinin aynı. Bu ne abi? Bu biraz daha hızlı. 245 canı varmış. Çarpma hasarı bir tık daha düşük. Bu da değişik enteresan bir at. Ulan tipler falan güzelmiş harbiden ha. Abi sizde başka farklı bir şeyler var mı? Bunların kılıçları mılıçları var. Bak buna da mesela şey istiyor. 100 çiftelli yetenek istiyor. Demek ki bu da çok sağlam bir şey. Ateş topu var mı? 25.000 diyor abi. Harbiden fiyat arttı gittikçe. Potion Grenade var. Hasar veriyor. Delici 100. Bu da basit versiyonuymuş. Bu daha az hasar veriyor. Abi alev topu daha mantıklı geldi bana ama bu 42K. O yüzden bu da iyi olabilir, emin olamadım. Bir de bu 14 tane istif miktarı var diyor. Ben bir de fırlatmadan bir sürü ekstra şey aldım. 25 tane falan alev topu atacağım herhalde ben. Bu neymiş ya? Burada bayağı bir zırh mırh değişik değişik hayvanlar da varmış. Daha oğlum oyunda görmediğimiz şeyler var demek ki. Neyse şimdi ben size şuradan, bu dandikmiş, onu satacağız. Başka bunlar falan dandik, bunları geç. Bunların hepsini bir alın bakayım benden. Parayı 16K'ya getirdik de. Bu tarafta fiyat arttı abi. Ben buradan geri dönüyorum. Tamam, bunların da şeylerini görmüş olduk. Bunlar da full böyle sınır boyunca duruyorlar. Ben şuradan Dranor'a bir gideyim geri. Hızımız çölde çok düştü yalnız. Çöl bize göre değil. Çölden yiyoruz değil mi eksi? Çölden, kardan. Kar mı var oğlum? Tutsaklardan. Aa, tutsakları da satacaktım, satmadım. Neyse atayım şunları gitsin ya. Yavaşlatmasınlar beni. O puşları arkadan dalardım aslında da. Daha alev topunu alamadım. Alev topunu bir alayım, öttüreceğim onları. Aşağıda şuradaki şehre de uğrayalım. Bak bunların şehrine de öyle. Gerçi bunlar normal insan ya. Bunlar da öyle alengirli şeyler olmaz diye varsayıyorum. Hareket hızı alalım. 5-4 de gidiyoruz. Gene çok yavaş değiliz şu an. 16K paramız var. Şu şehre de bir bakacağım. Belki bunlarda da farklı şeyler vardır diye.
Askerler aynı değil mi bunların? Yani askerler aynı. Askerleri boş ver. Ticarete bir girelim. Bunlarda bu değişik köpekten var işte, onu geç. Karışık zırhlar mırhlar 29.000 diyor. Ulan her girdiğim yerde fiyatı artıyor bak bunun ha. Bu ne lan? Oğlum bak değişik şeyler var görmediğimiz. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben onun spoilerını yedim, size de söyleyeyim madem. Modu indirirken modun tabii ki işte yapımcılar resimlerini falan paylaşmışlar. Resimlerde druid vardı. Biz daha hiç druid'i bile görmedik mesela. Druid dediğimde dev ağaç gibi düşün. Bu yani druid. Onu mesela hiç görmedik. Şey gibi olabilir bak dedim ya. Game of Thrones modunu hatırlayın. Bir tane köyden dev çıkıyordu sadece. Koca haritada tek bir köyden. Onun gibi farklı böyle köyler olabilir. Veya böyle sığınak gibi gizli şeyler de olabilir. Şey vardı bak aklıma geldi. Warband'ın Osmanlı modunda bir tane yer vardı mesela. Akıncıların olduğu bir kamp alanı gibi. Orayı mesela yanından geçtiğinizde açılıyordu. Normalde haritada hiç gözükmüyordu. Belki o tarz bir şey de yapmış olabilirler. Bilmiyorum. Şunu bir azaltalım. Asker maliyetini az daha düşürdük. Şimdi mantık olarak ama Druid'in bizim köylerden falan çıkması lazım ya. Biz elfiz sonuçta. Ve bizde o tarz bir şeyler çıkmıyor. Bunlar kim lan? Ha, burası insanların yeriymiş. Biz buraya çökmüşüz. Aynen. Tam burayı boş ver. Ya burası insanlar. Neyse şuraya ben gene bakayım şehre de. Belki bize uygun bir şeyler çıkar. Ticaretten. Burada hayvanlar falan var. Ateş topu var mı abi? 30.000 diyor. Oğlum harbiden her girdiğim yerde fiyatı artıyor ya. İlk başta 19.000'di. 30'a kadar geldik. Bu arada şöyle bir şey yapabilirim. Zırhları falan böyle bütün bölüm gezmem. Video dışı hileyi açarım. Bakarım fiyatı ne atıyorum. 20k. 20k'lık boş loot alıp yere atarım. Alacağım loot'u direkt hileden çekerim envanterime. 31.000 diyor. Abi siz ölü gömücüsünüz. Bak böyle olmaz. Kaç günlük yemeğimiz var? Daha çok var gibi ama. Oo, 44 günlük yemek var diyor. Şuraya gidelim. Şu karşı şu ne lan şu? Mor bir kutu var orada. Bu ne? Replace me. Allah Allah. Dur bir gideceğim bakayım oraya. Bir etkileşime giriliyor mu? Bir gideyim. Şuraya da bakayım. Ondan sonra oraya gideceğim. Oraya bir tane mor kutu atmışlar öyle.
Ulan oyun çöktü zannettim. Alt taba düştü bir anda kendi kendine. Var mı abi şey? Ateş topu. Beni yormayın hemen. 33K anasının gözü ya. Neyse abi son olarak şu kutuya da bakayım da bu bölümü de burada bitirelim. Bu kutuya gidiliyor mu? Gidilmiyor. Yaklaşabiliyoruz mu? Buralara da gidemiyoruz. Köprüye gideyim bakayım. Köprüden şu karşıya geçsem. Şurada mesela ufak bir ada var bak. Buraya niye böyle köprü çekmişler? Bence burada gizli bir şey olabilir. Oraya bir gidip bakacağım. Bu tarafa geçebiliyorum bak. O tarafa gidelim. Bir şey söyleyeyim mi? Buranın tek geçişi burası muhtemelen. Burası bayağı sağlam. Burayı ele geçirsek kimse gelemez ha. Göl falan var şurada. Aha bak. Burası kesin bak. Druid buradan mı çıkıyor lan acaba? Bu kadar şeyin içinde niye burada yeşil köy var? Buradan farklı bir şey çıkıyor bak. Kesin. Neyi bulacağız? Dur bakayım. Ne çıkacak buradan? Asker toplasam. Anasını satayım. Kandırıldık. Harbi kandırıldık. Ben kabul etmiyorum ya. Ben küstüm gidiyorum. Ürün satın alsak farklı bir şey var mı? Ya burası niye yeşil abi? Bu buradan ta buradaki şey oraya mı bağlı? Olamaz. Haritanın dışını boş ver. Şuna tıklanıp bir şey yapılmıyor. Neyse şu öbür tarafa gideyim. Belki öbür tarafta farklı bir şey olabilir. Şu köprüyü geçtikten sonra. Gerçi o köprü geçiliyor mu? Galiba o köprü geçilmiyor ya. Aynen o adaya gidilmiyormuş. Ya şurada ne güzel heyecanlandıydım. Dedim bak yeşil farklı bir yer var burada. Buradan çıkan askerler de insan mı? Buşmenlerin sığınağıymış bu da. Bunlar aynı askerler çıkıyor abi yok. Belki ileride bir şey ekleyeceklerdir. Şöyle bir köprü yapmışlar Sırat Köprüsü gibi ama. Arkasına bile gidilmiyor kalenin. Şuna da bir şey yapılmıyor. Bunlar zaten dekor. Vallahi şöyle bir haritaya baktığım zaman şöyle bir hızlıca bakalım. Böyle farklı bir şey var mı? Bak. Burası niye böyle kırmızılı? Burada kesin bir şey var <laughs> diyormuşum. Yok yani bu. Allah Allah. Bunların mekan böyle bir karışık. Bu ne oğlum? Lav mı lan bunun etrafındaki? Ananı avradını mekanı kes. Drakar Kalesi'ne bak. Şehrine bak sen. Etrafı full lav. Çok şekil olmuş o ha. Bakıyorum şu an böyle işte farklı gözüken bir köy veya farklı gözüken bir yapı falan var mı? Çünkü dediğim şey olabilir. O Game of Thrones modundaki gibi farklı bir şey çıkma ihtimali var. Bak şunları hiç görmedik. Bunlar nasıl tipler acaba?
Neyse onlara da bir ara bakarız. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.